Tam ölçülü, lezzeti yerinde olan çok güzel bir tatlı yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de gördüğünüz gibi irmik, bir su bardağı irmiğim var arkadaşlar. Cevizli irmik helvası yapıyoruz. Tatlı sevenler için çok pratik, kolay bir tarif olacak.
Tenceremi ocağa aldıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ tencereme ekliyorum. Yağ ekledikten sonra da irmiğimi tencereme döküyorum. Orta ateşte yavaş yavaş karıştırıyorum. Her yerin aynı şekilde pembeleşinceye kadar kavuruyorum irmiğimi. Tam ölçülü çok nefis bir tatlı yapıyoruz arkadaşlar. Bu cevizle değil de sade de yapabilirsiniz, fındıklı yapabilirsiniz. Sürekli karıştıralım ve yakmadan her yerin aynı şekilde pembeleşmesini sağlayalım.
İrmiğimiz ocakta kavrulurken şerbetini de hazırlayalım. Aynı bardakla bir buçuk bardakta şeker ekliyorum. Şekerleri de tencereme ekledikten sonra ve daha sonra aynı bardakla aynı ölçülerle de suyunu ekliyorum. Aynı bardakla aynı ölçüde iki buçuk bardakta su ilave ediyorum. Şerbeti hazırlarken bir dilim de limon bırakıyorum.
Şerbetin altını yaktıktan sonra, kaynattıktan sonra yaklaşık beş dakika daha kaynatıp kapatıyorum altını.
Ocağa aldıktan sonra eri, şeker eriyinceye kadar karıştıralım. İrmiğimiz biraz kavrulduktan sonra biraz da tuzsuz tereyağı ilave ediyorum. Bu kavurma işlemlerini yaparken tereyağını biraz geç eklemekte fayda var arkadaşlar. Çünkü tereyağı çabuk yandığı için daha sonra ekliyoruz. Diğer taraftan da bir çay bardağı cevizimi bir poşete koyup biraz kıracağım. Cevizi poşete koyduktan sonra şöyle biraz bardak yardımıyla biraz kıralım. İrmiğimizi de sık sık karıştırıyoruz yakmadan.
Şerbetimiz yaklaşık beş altı dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz.
İrmiğimizi yaklaşık dört beş dakika kavurduktan sonra, sonra kırdığımız cevizi ilave ediyoruz. Biraz da cevizle kavuruyoruz irmiğimizi. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tatlı yapmak için tüm detaylarıyla anlatıyorum arkadaşlar. Ve malzemeleri de sırası üzerine detaylı olarak size anlatıyorum ki çok lezzet, leziz ve kolay bir tarif yapalım. Daha sonra da şerbetle irmiğimizi buluşturalım.
Şöyle limonu da alalım içinden. Orta ateşte şöyle biraz karıştıralım ara ara. Tatlı ve reçel yaparken kapaklarını kapatmıyoruz arkadaşlar. Çünkü buharlaşınca hamurlaşma olabilir. O yüzden tatlı ve reçellerde kapatmıyoruz kapaklarını.
Tam kaynadıktan sonra altını kısığa getiriyorum. Biraz da böyle kaynatacağım. Bu aşamada şekerini kontrol edebilirsiniz. Damak tadınıza göre eğer ki şekeri eksikse biraz daha ilave edebilirsiniz. Ama bu tarifim gerçekten tam ölçülü ve çok lezzetli oluyor. Kıvamı, tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye edebileceğiniz en e, ölçülü, lezzetli tatlı bu diyebilirim. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Suyunu da çekmeye başladı. Şerbeti de tam iyi gelecek çünkü bu ölçüde. Yaklaşık bu ölçülerden yedi sekiz kişilik çıkıyor. Şerbetini tam çekerken şöyle bir daha karıştıralım. Bu tatlımız çok kuru olmayacağı için şöyle hafif biraz kıvamlı olarak altını kapatıyorum ve bu şekilde servis edebilirim. İsterseniz soğukta servis edebilirsiniz. Çünkü şerbetini tam çekmeden çok güzel kıvamlı bir tatlı oldu. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis edeceğim. Tereyağlı cevizli irmik tatlımız servise hazır. Kış aylarında çok sık yapabileceğiniz ve çok lezzetli bir tatlı arkadaşlar bu. Size de tavsiye edebileceğim en kolay, pratik bir tatlı. Yeni tariflerimden haberdar olmak için videolarımı beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.